Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Wolfteam log hatasını nasıl sileriz çözümünü göstereceğim. Ben bir tane fix yani hile kullandım, hemen log verdi zaten, böyle bir hata sizlerde de veriyordur. Hemen sileyim şunu. Silmiyor, neden ben de bilmiyorum. Hemen buradan şunu org diyelim. Buradan hemen görev yöneticisi. Buradan bunu kapatalım. Görevi sonlandır. Ondan sonra dur. Buralardan biri ayrıntılar, ha. Şu hilenin adı neydi? Hileli çocuktu. Her neyse arkadaşlar, boş verin. Buradan çıkın. Wolfteam dosya konumuna girelim. Şuradan Ximcode diye bir şey var. Ona tıklayın. Şurada klasörlü bir şey olacak. Klasörlü değil de şekilli bir dosya olacak. Böyle değil ama şekilde. Onu silin. Sildikten sonra ben size bir program var ya, 360 total diye. Buna gelin. Açıklama kısmında bulabilirsiniz. Hemen indirin. Bir iki dakika iner zaten. İndirdikten sonra o vereceğim programı açıyoruz. Buradan şimdi kontrol et diyoruz. Bu şimdi kontrol ediliyor. Şimdi kontrol edilsin. Arkadaşlar ben burada videoyu durdurayım. Tekrardan geri geleyim. Döneyim.
Evet arkadaşlar, döndüm. Buradan dolduğunda onar diyeceğiz eğer böyle bir şey geliyorsa. Onar dedikten sonra hemen bir 30 saniyede dolar var. 30 saniye bile geçmedi. Buradan bitir diyeceğiz. Bitir dedikten sonra bu kadar arkadaşlar. Tekrardan Wolfteam dosya konumuna giriyoruz. Tamam, bunlar tamam. Eğer arkadaşlar olmazsa tekrardan bunu açın. Tekrardan şimdi kontrol etmeyin. Dolduğunda onar deyin. O dolduğunda buradan virüs taraması var. Virüs taramasına tıklayın. Tıkladıktan sonra hızlı tarama, tam tarama, özel tarama. Buradan tam tarama diyeceğiz. Ona basıyoruz. Ondan sonra bu böyle bir yarım saat falan dolar. Yarım saat sonra dolar bu. Ondan sonra tekrardan onar diyeceğiz. Bir saatimizi falan alır. Hemen çıkayım. Zaten böyle bitir diyor. Bu kadar arkadaşlar. Şimdi bilgisayarınızı yeniden başlatın. Ben şimdi yeniden başlatacağım. Sonra tekrardan döneceğim. Bakalım log hatası gitmiş mi? Siz videoda ilk gördüğünüz gibi vardı log hatası. Önce şuradan tarih, saat falana bakın. Tarih, saat, bugün günlerden pazar. Bakın oraya. Ben burada bitireyim. Tekrardan bilgisayarı açtığımda görüşmek üzere.
Tokyo.
Tokyo.